<clears throat> Evet arkadaşlar, bugün Wolfteam'de hile göstereceğim. Videonun altında da zaten yapacağım. Bu ilk önce bu şey inanmayan arkadaşlarıma gelsin. Emre Şimşek, Talha Yılmaz, Adana Işık Dershanesi'nden, 7C sınıfından. <clears throat> Bir dakika öncelikle, bir dakika. Evet. Şimdi öncelikle tabi video çektiğim için biraz zor olabilir. Bir yere gidelim. Giriş olsun. Sitemiz, evet. Buraya girelim. Hazırı verelim. <clears throat> Evet, başlatmadı hala. Bakın isterseniz 1.17. Bir yere katıl diyelim isterseniz. Hemen tamam, evet bu güzel. Başlat. Şimdi Emre Şimşek ile Talha Yılmaz'a gelsin. Tabi biraz bekleyeceğiz. Bakın şimdiden görebiliyoruz yani kırmızı işaretliyi. Bak. <clears throat> Şimdi başlayacağız. Bakın arkadaşlar, taramalıya vereceğim. Ve çok hızlı bir şekilde yürüyeceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Mermi hiç bitmiyor. Sağ tarafa bakın, mermi hiç bitmiyor. Ve bakın kurdu görebiliyoruz. Kırmızı işaretli olan kurt. Bu da inanmayan arkadaşlarımıza gelsin. Evet, şu an kurdu görebiliyoruz. Ve alacağım. Evet, aldım. Ve inanmıyorsanız da öldüğüm yerden doğacağım. Bakın. Mesela. <clears throat> Gene aldım. Mermi hiç bitmiyor. Evet, adım bu arada kabusunuz. Başka bir yer bulalım. Evet, giriş mesela güzel bir yer. Şimdi sınırsız mermiyi görün. Mesela tabanca değil mi? Tabanca.
Diyelim bunu aldık. Bakın. Bakın şu an karşı taraf kırmızı renkte gözüküyor. Kimin nerede olduğunu görebiliyoruz. Bakın o kadar hızlı bir hemen çekiyor. Bakın. Bakın hemen alalım. Ölmüyoruz. Özellikle zaten bir şey fark ettirmiyor. Evet, öldüm ve aynı yerden doğacağım. Gördüğünüz gibi. Sizin de gördüğünüz gibi aynı yerden doğacağım. Şu an coşuyoruz. Bakın siz de görün. Öldüğüm yerden doğdum. Evet. Bakın aynı yerden doğuyorum. Bakın aynen şeyle aldım. Evet. Bakın. Bıçak. Bıçakla alıyorum. Hemen. Bıçak. Hemen. Hop aldım. Aldım. Hayır, kaçalım. Evet. 17'de 8 yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ve başka bir şey de arkadaşlar. Hileyi nasıl mı yapacağız? Öncelikle arkadaşlar bir dakika lazım olacak programlardan. Bir sürü programımız var. Evet, bir dakika rar olacak. Evet, Wolfteam hile. Şimdi ben bunu atacağım rar olarak ve bunların hepsini kopyalayacağız arkadaşlar. Yerel C'ye giriyoruz ve burada Joygame Wolfteam. Aynen bakın böyle yapacağız. Kopyala diyeceğiz. Ve buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra da işte <clears throat> yapacağız. Wolf Team'den çıkmamız lazım tabi. Çıktıktan sonra gireceğiz. Wolf Team'e kullanıcı adı ve şifremiz gireceğiz. Sonra <clears throat> bir siyah bir ekran çıkacak. Sonra Wolf Team'i aşağı verip hata gelecek. Hataya tamam diyeceğiz. Sonra reklamları kapatıp geri gireceğiz ve hile olmuş olacak. Bugünlük bu kadar. Emre Şimşek ve Talha Yılmaz'a selam gönderiyorum. Arkadaşlar iyi günler.